Herkese selam. Sapanca'da bir günlük tatilimiz nasıl geçti? Tüm detaylarıyla size anlatacağım. Harika ötesi en güzel tatilimizden biriydi. Yeşil ve doğasıyla, kuş sesleriyle huzur doluydu. Akşam yemeği için eşim bize mangal hazırladı. Orada barbekü vardı. Biz de kendi etlerimizi, köftemizi aldık. Artık siz ne seviyorsanız alabilirsiniz. Biz sevdiğimiz şekilde ayarladık. Ben sosladım, marine ettim. Güzelce dinlendirdim. Pişirmesi de artık eşimdendi. Köfteleri de ayarladık güzelce. Daha sonra hava kararmak üzereyken eşim mangalı yakmaya başladı. Çocuklar da çok acıkmıştı ve sabırsızlanıyordu artık. Ben de o sırada salataları falan hazırlıyordum. Hemen masaya götürdüm. Ve geldik mangal faslına. Etler harika görünüyor. Biz de böyle ailecek, çoluk çocuk hep birlikte eşim mangalı yaparken başında bekledik tabii ki de. Daha sonra etler güzelce pişti. Çok acıkmıştık. Hemen sofrayı güzelce kurduk. Ama doğasıyla, o yeşil huzuruyla mis gibi her şey çok daha lezzetliydi. Evde yesek bu kadar lezzetli olmazdı galiba.